Merhaba arkadaşlar. Artık ben gerizekalıya gerizekalı demiyorum. Çünkü hurafelerin bilimi yendiği bir döneme denk geldik. Adli, hukuki artık her nasıl söylüyorsanız bilimin karşısında, herkes bilimin karşısında. Bilim insanı karşısında. Şimdi bakın benim bir falcıyla olan durumum vardı. Şimdi ona hiç girmeyeceğim. Bir gerizekalı gerizekalı diyorsunuz veya demeseniz de demiş gibi yapıyorlar ve sizin hakkınızda öyle bir organize olmuşlar ki suç duyurusunda bulunup sizden tazminat koparma, para koparma peşine düşüyorlar. Gerizekalı demediğim bir şahıs Ağustos ayında yine ortaya düşmüştü. Gemlik 7.10'da bir deprem 14 Aralık diye. Tabi bu tweetleri şey yapıyorlar. Biz işte deprem önceden biliyorduk, söyledik ama tweet'i sildik. Sahte tweet atıyorlar. Veya tweet'i yayınlıyorlar, ondan sonra kaldırıp kanıt bırakmamaya çalışıyorlar. Olmazsa falan diye ki bugün gördük. Dansözlük çok yani şerefsiz bir meslekti. Çünkü ekmek parası kazanıyorlar. Ama bunlar yani dansözden daha beter dönüyorlar artık. Yani oldukları yerde böyle döne döne bir hal oldular. Topaç gibiler. Şu anda öyle bir deprem beklemiyorum diye gene gerizekalıca olmayan bir açıklama yapmışlar. Arkadaşlar bırakın şu insanları artık. Yani bakın bunları takip ediyorsunuz. Etmeyin diyoruz. Bu zerzavatları etmeyin diyoruz. Siz hala ediyorsunuz. Sonra biz savcıyla karşı karşıya geliyoruz. Sen bu adama niye gerizekalı dedin? Ya şimdi gerizekalıya gerizekalı demeyelim mi yani? Ki demediğimiz halde hakkımızda soruşturma açıldı. Şimdi tazminat istiyorlar. Yani arkadaşlar bu tip şeylere gelmeyin diyoruz. Bir daha bir daha söylüyoruz. Bu gecenin bu saati, bak gecesi şu anda 2.30. Bu saatte ben size bilgilendirme yapmak zorunda kaldım yine. Millet uyuyamıyormuş Bursa'da, Gemlik'te falan. Arkadaşlar bu deprem zamanı, saat falan yok. Bu tutamıyorum kendimi. Bu tip düdüklü tencerelerin konuşmalarına, şeylerine aldanmayın artık ya. Böyle bir şey yok. Neymiş? Gökyüzü tarafından işte gökyüzünde depremler durduruluyormuş da bilmem neymiş de falan filan. Gerçekten böyle salak suluk şeylere bırakın artık. Zekanızla alay ediyorlar sizin, farkında mısınız? Size resmen size geri zekalı diyorlar yani. Artık bunun farkına varın. Hadi iyi uykular. Görüşürüz.